Dünya sürekli değişiyor. Biz de değiştik. Bizi ayıran zamanlar oldu. Ama daima yeniden bir araya geldik. Burada sevgiye ihtiyacınız olduğunu duydum. Üstlendiğimiz çılgın görevleri düşündünüz mü hiç? Uçakları, trenleri, tankları yok ettik. Deniz altında söz etmiyorum bile. Şimdi de uçan arabalarımız mı var? Kim bu adam? O adam Jacob, Dom'un kardeşi. Uzun zaman oldu Dom, küçük kardeşim. Aileni asla sırtını dönme dersin. Ama bana sırtını döndün. Artık küçük ailen benim dünyamda. Senin işin neyse bizim de o. Onun bir özel ordusu var. Yardım gerek. İmkansız. Bu işi nasıl yapmak isterseniz? Hızlı. Tamam, bunu söylemenin hiç sırası değil ama ben araba süremem. Buyur. Kardeş kardeşe karşı. Çok ilginç oldu. Peki onu öldürebilir misin? El çeker misin tatlım? Sonuna kadar aç. Get back the soldiers. Şimdi de mıknatıslarla mı uğraşacağım? Yeah. Evet. Döndüğüme sevindim.

We Bugün değil. Hızlı ve öfkeli 9. Gerçekten Coliban yapı markete gidiyormuşuz gibi davranıyorsun. Ateşle! Sen... Ölmek istemiyorum. Yakında sinemalarda.